Fakirim ya. Keşke ben de zengin olsaydım.
Oh, çok zenginim.
Bari şu zenginler bir tane tavuk et isteyeyim. Tek tek.
Kim o?
Fakir.
Ne istiyorsun?
Bana yiyecek bir şey verebilir misin?
Gel fakir, gir vereyim. Sakın hiçbir şey ekleme. Neredesin?
Buradayım.
Bekle. Al sana 10 tane tavuk. Dur sana para da vereceğim.
Bunlar da ne?
De.
Bunlar da ne? Zengin.
Neredesin?
Buradayım.
Gel sana bir 36 altın ve sana bir diamond kılıç vereceğim. Al.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Gel sana bir sarılayım. Kardeşim. Gel canım. Beni biraz... Hey fakir.
Efendim?
Bana birazdan gel. Seninle biraz oturalım.
Tamam.
La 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 la. Ben şu şeyime gideyim bari.
Ah. Ben bari eşyalarımı şuraya gömeyim.
Bari bankaya gideyim. Banka diyorum kasama.
Şunları gömeceğim. Hop.
Hey fakir, ne zaman geleceksin?
Geldim.
Şşt, fakir gel. Gel şuraya çömel oturak.
Sen nasıl zengin oldun?
Oldum işte. Çok çalıştım.
Hı. Ben de öyle o kadar da uğraştım ama kazanamadım.
Fakir, fakir. Seninle birlikte yaşayalım. Ben seni çok sevdim. Çok iyi birisin. Seninle birlikte yaşayalım. Gel oradan eşyalarını al. Hatta ben sana getireyim. Sen benim evimde bekle. Ama çok şey alma. İstediğini al ama çok şey alma, tamam mı?
Sadece 28'lik altın alacağım.
Nerede senin şeyin? Eşyaların.
Bekle, ben gelip alacağım.
Ha, buradaymış, aldım. Tamam, ben sana getireyim.
Tamam.
Artık bu evi de yıkalım.
Tamam. Yıkıyoruz.
Al şunları kasaya koy. Bak şuraya koyacağım.
Tamam.
Dur. Aa, yer kalmamış burada.
Bana atabilirsin.
Atayım. Şunu da bari şu kasaya koyayım. Öyle dursun. Süs.
Ama gece oluyor. Uyumamız lazım. Zengin, gece oluyor.
Aa evet. Gece oluyor. Sen istiyorsan uyu, ben bir yere gidip geleceğim.
Tamam.
Şöyle. Ben yatağa geleyim. Ben kedi gelmez inşallah. Aa, günaydın.
Günaydın.
Ben şuraya bırakayım eşyalarımı.
Vay.
Dur, şu diamond sesi de sen al. Üstünü sana vereyim. Bu kardeş olalım biz.
Hayır.
Biz kardeş olalım.
Hayır ya. Hayır ya, bana gerek yok.
Ben çok zengin.
Bu da ne ya? Bana anlat.
Zenginlikten, teklikten sıkılıyorum.
Bu da ne? Bana da anlatabilir misin?
Bu ne bakayım?
Bunlar.
Bu bir şifre. Sana göstereyim. Bak şöyle yapacaksın. Dur.
Vay canına. Keşke benim de evimde böyle şifre olabilse.
Çok kolay ama bu şifre. Sen evin derken burası senin evin. Burası ikimizin evi. Kardeş olalım biz.
Bir şey soracağım da. Orada gizemli ev ne? Herkes gizemli ev diyor. Kimse girmiyor.
O bir tane atın entity adı. Onun evi. Oraya ben tek gidemem.
İkimiz gidebiliriz.
Şifreye girdim.
Ha. Ben buraya bakacağım.
Kasam ora benim.
Ha.
Sen kötü biri değilsin, gir.
Canına.
Bu da böyle beni tanıyor. Bunları sakın çarpma. Bunlar lazer. Beni tanıdıkları için bana çarpmıyorlar. Lazer bak şunlar. Fark etti mi?
Tamam.
Bunların hepsi 1500 dolar.
Oha. Vay canına.
Gel. Buraya.
Bekle. Aklıma bir fikir geldi. O gizemli eve gitsek mi?
Bekle.
Ya da bir tane ev.
Sana önce bir ev yapalım.
Tamam.
Dur üreteyim şunları. Hı.
Of çok yoruldum ya. Of bir sürü ağaç topladım.
Aa, kardeşim nerede?
Hı.
Kardeşim neredesin?
Ha. Buradayım.
Neredesin?
Odun toplamaya gittim.
Bakayım. Helal olsun kardeşim sana.
Yeni bir ev yapabilmek için. Baltayı buraya koyuyorum.
Kardeşim elmas bloktan yapacaktık ona.
Hayır. Normal klasik ev yapalım. Ben hemen çalışma masasında çeviriyorum.
Alican.
Aa, güneş batıyor. Hemen şu evi yapalım.
Alican sana bir şey diyeceğim.
Of kardeşim gel. Biraz önce bir şeyler toplayalım. Hemen aldım baltamı.
Ne aldın? Ne aldın?
Baltaları al. Ev yapmaya başlayacağız.
Ben bir tane de yanıma şey aldım, kılıç.
Tamam.
Eğer ölürsek diye.
Gece oldu. Ben uyuyorum.
Uykucu. Günaydın.
Sana günaydın. Hemen şu ev yapmaya başlayalım. Hadi gel.
Al oradan şeyleri. Sana vurdum.
Hayır, ben direkt sıçradım.
Bekle ben biraz havuza atlayacağım. Gel havuza atlayalım.
Tamam.
Bombalama. Oh.
Aa, biraz yüksekmiş.
Korktun mu?
Hayır. Aa! Fırladım.
Boğuldum mu? Ben bir daha atlayayım.
Ben şunları ekleyeyim.
Ben şu anda denizin havuzun içinde oturuyorum.
Gel kardeşim, boğulursun.
Ben boğulmam, yüzmeyi biliyorum. Ben boğuldum.
Gel. Gel gel ben kapatırım.
Çıksan geçeceğim.
Gel evi yapmaya başlayalım.
Ha, çıksana eşek. Pardon.
Tamam. Gel buraya bir tane ev yapalım.
Ben odun kasıyorum.
Tamam.
Neredesin lan bro?
Hemen ben odunlar yapayım.
Arkadaşlar böyle sık sık videolar gelecek yani merak etmeyin.
Aynen.
3 kişilik daha çok videolar gelecek böyle ekibimizde.
Aynen.
Böyle bir hafta falan bir.
Yani Oyun X'le de gelebilir. Hep böyle kanalın adını değiştiriyor arkadaşım. O da gelebilir. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar bu ekip çok, biz böyle şeyler yapacağız. Yani videoları kaçırmayın.
bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Böyle çok
Bu map'e uğraşan benim. Bir de arkadaşlar böyle arada böyle şeyler yaptım. Mesela kasayı fazla iyi bilemiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
kardeşim evine gidiyorum.
Hemen Game Mode 1'e girdim beyler arkadaşlar.
Sana fakir diyenin gözü çıksın.
<laughs> Arkadaşlar böyle devreler yaptım. Bunu da göstereceğim size hemen. Hemen purpur bloğu alacağım ben. Bu arkadaşlar çok güzel. Sen bakma Hasan.
Bakayım.
Bakma arkadaşlar, bu surprises olacak.
Memesi mi?
Tövbe tövbe. Bir arkadaş. Aa, ben vurdum.
Oh my god. Kim vurdu lan bana?
Kanka oralara girme, onları kırma.
Hayır, kim vurdu bana?
Kanka oradaki şeye bassana.
Onun içeride biri var.
Hayır hiç kimse yok. Bas. An burada kaldık. Bravo. Bas. An. Çıkmıyor.
Ananız. Buraya.
Ben yaptım.
Allah belanı versin.
Küfür etme.
Seninki bir dakikaya kazıyor, benimki 50 saate.
Abi o çünkü purpur ben kırabiliyorum direkt otomatik. Tekle de çünkü ben yaratıcıyım.
Oha Alican, şurada creeper var. İçinde creeper var.
Hı hı.
Harbi.
Abi bak girilmiyor zaten.
Sen mutlu musun?
Hı.
Çıkayım. Gel lan bir.
Ben bir arkadaşlar çıkayım hemen. Game.
Alican gel bir.
Hadi. Kanka bak nasıl yazdım biliyor musun bak. Game mode E. Game mode E.
Allah belanı versin. Allah.
Küfür etme.
Anne. Anne, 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 Allah lan seni ölüyorum Alican. Alican, Alican, Alican.
Ne ekiyorsun? Allah.
Oğlum bir trollüyorum. Ben bunun için kaç saat uğraşmıştım. Arkadaşlar map'i bozdu. Abi yanıyorum bir de. Ben abi hala da. Oğlum kırma lan. Sesli. Nerede? Ne?
Oha.
Oğlum bak map'i bozdun ya. Ben buna kaç saat uğraşmıştım Hasan. Oğlum bak kaç saat uğraşmıştım. Hasan. Biliyorum alttasın.
Allah belanı versin. Hayır yardım. Hayır boğuluyor.
Al devreyi de bozdun. Bırak oğlum ya.
Devreyi yaptın.
He.
Mutlu.
Al al. Hasan sen bir daha elleme, ben map'ten çıkıyorum. Neyse arkadaşlar bu bölümlükte bu kadar.
Böyle troller yapmak da gelsin mi? Karar verin.
Ve
Arkadaşlar bir dahaki bölüm böyle at da yapabiliriz isterseniz.
Ben böyle map'i büyüteceğim.
Yorumlara yazın.
Böyle yaratıklar kapışmak için yerler yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız olmayı unutmayın. Ve videoya da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.